Aa, Emir oyun mu oynuyorsun? Aa, bu araba benim, bu araba da benim. Bu su da benim. Bu da benim. Bu da benim. Bu da benim.
Ya bu ses ne ya? Efe ne oldu anneciğim?
Anne paylaşıyoruz.
Neyi paylaşıyorsunuz Efe?
Oyuncaklarını.
Bunlar nasıl paylaşma böyle Efe?
Hepsini, hepsini ben...
Hepsini sen alınca paylaşılmıyor ki. Bak ağlıyor annem. Kaldır kardeşini bakayım. Bak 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 ağlayacak anneciğim. Kaldır. Kaldır kardeşini kaldır. Ne oluyor Efe, niye kaldır? Efe bak sinirleniyor. Gel bakayım annem, kalk. Gel kalk. <laughs> Kalktı. Efe ağlatma anneciğim kardeşini. Niye ağlatıyorsun Efe? Efe bak gene ağlayacak Efe. Tamam ağlama Emir. Tamam ağlama, gel gel. Tamam gel. Tamam gel gel. Abi yapmayacak bir daha. Abisi yapma bir daha, tamam mı? Ben içeri gidiyorum, işlerim var. Efe kardeşine iyi davran. Tamam mı anneciğim?
Tamam. O zaman o, o, onun olsun onlar, bu da benim.
Tamam hadi oynayın bakalım.
Anne.
Allah. Ne ne oldu Efe? Evet. Evet anneciğim hadi oynayın. Ne yapacağız bu çocuklarla ya?
Bu da benim. Bunlar da benim. Bu da benim. Hepsi benim, hepsi benim. Emir bak ne, ne, ne güzel jelibonlarım, şekerlerim var. Ben de sana vermeyeceğim, paylaşmayacağım. Al sen de oyuncaklarını, sen de bana oyuncaklarını vermemiştin. Emir olma onu kardeşim ya. Oh! Emir alma, Emir, Emir. Alma. Bak alma dedim. Bak seni yuvarlarım. Gel buraya. Bunu mu? Ver, ver şunu. Ver şunu. Bunu da ver. Bunu da ver. Verecek şeyi bırak şunu. Bırak bebek. Oy. Bırak şunu.
Ya yine ne oldu Efe? Anneciğim yine niye çığlık at- Emir niye çığlık atıyorsun? Anneciğim ne oldu Efe?
Oy,
Kalk bakayım Emir, sen niye gene abinin üstüne yattın oğlum? Emir.
O bana oyuncaklarını paylaşmadı. Ben de onun şekerlerini paylaştım.
Hangi şeker? Aa, bunlar. Efe sen bu kadar şekeri yiyebileceğini mi düşünüyorsun? Bu ne böyle her çeşit şeker? Aa, çikolata.
Bak. Şeker, şeker kutusu.
Efe, sen bunun hepsini yiyebileceğini mi sanıyorsun?
Bunu çevireceğim. İstediğim bir tane çıkartacağım.
Anneciğim bunların hepsi yok. Ver bakayım bunları.
O zaman bunu alacağım.
Tamam, bir tane olur. Jelibon. Hadi sütü anladık da.
O zaman bir, bir tanesini versene.
Bunlar.
Bir tanesini ver.
Hayır anneciğim, elinde var.
Bir ver. Bir ver.
Bak o da ağlıyor. Paylaş kardeşinle, tamam mı?
Hayır bu
Açık değil, tamam, o öyle oynayabilir. Bebek yoksa jelibon yiyemez. Güzel güzel oynayın anneciğim, üzmeyin beni. Hadi ben gidiyorum. Ha, Efe son bir şey söyleyeceğim. Anneciğim paylaşmak güzeldir biliyorsun değil mi?
He, o zaman hemen yuvarlanalım.
Efe gene çığlık atacak. <laughs> Efe, Efe bu çocuk sevmiyor yatmayı, çığlık atıyor. Kaldır annem onu, kaldır.
Ben kaldıramam ki bunu.
Allah tamam, kaldır kaldır kaldır. <laughs> Hadi oynayın güzel güzel. Anneciğim. Bu mekanın sahibi şu an sensin. Senden başka kimse yok buralarda, baksana. Bu tarafta da yok.
Ben de burası benim mekanım.
Burası senin mekanın mı? Niye kaymıyorsun o zaman? An- Ne anneciğim?
Kayamıyorum.
Korkuyor musun? Neden? E sen güçlüsün annem. Şuradaki karlar seni etkilemez. Öbür tarafta da var mı bakalım? Hani öbür taraftaki kaydırakta var mı? Aa, bu da kaydırak. Bu da baksana kar olmuş. E ne yapacağız? Güçlenmek için bence senin neye ihtiyacın var biliyor musun Efe?
Çilekli süt mü?
Çilekli süte ihtiyacım var. Bence bir çilekli süt içsen hemen güçleneceksin.
Dur geliyorum.
Gel bakalım. Gel anneciğim gel. Bir tane çilekli süt içsen. Allah dikkat et. İç bakalım bir tane çilekli sütünü.
Bir daha açsana.
Açayım ben sana. Al bakalım.
Bitti.
<laughs> İçmeden güçlenemezsin ve buralardan kayamazsın. Şimdi onu içeceksin ve çok güçleneceksin Efe. İçiyor musun?
Bitti.
Oo, çok hızlısın. Ver bakalım. Kayabiliyor musun? Kay bakalım şimdi. Çok merak ediyorum.
Al.
Bunlar, bunlar merdiven ama.
Evet, ondan dolayı kay. Bir de çok kaygan olmuş ama sen çilekli sütü bitirdin ve şu an çok güçlendin. Mor kaydırağı mı tercih ediyorsun, kırmızıyı mı? Hadi bakalım nasıl kayacaksın, çok merak ediyorum. Kay bakalım. Efe başardın işte, gördün mü? Kaydın, biliyordum ben. Kaydırakların oradan kafana dikkat et. Evet, kafaya dikkat, dikkat. Dikkat et. Ay, ne oldu? Allah. Sen bence mordan kayabilir misin?
Vur,
Morun baksana burada. Acaba mordan çıkabilir misin Efe? Denemek ister misin? Bir dene bakalım. Git bakalım. Evet, görüyorum seni. Anneciğim, oradan bana kar mı atacaksın acaba? Hayır, atma.
Evet atacağım.
Hayır, Allah dikkat et. Ay annem çok tehlikeli, dikkat et lütfen. Kaydın. Ne ara kaydın? Popon mu ıslandı? <laughs> Emir anneciğim ama makine oyuncak değil. Anneciğim oradan çekilmen lazım. Emir bunu kapatmamız lazım. Kapatacağız onu. Dur bakayım, sen tutun buraya. Tutun annem. Ağlamak yok. Bunu kapatacağız. Kapatmak zorundayız. Abi nerede? Nerede abi? Gidip abiye bakayım. Efe neredesin? Odanda mısın? Niye ağlıyorsun annem? Dur anne sana süt versin, bekle. Hmm, hangi, hangisini versin? Bundan vereyim mi sana? Al bakalım. Al bakalım sana süt. Abiye bakayım ben de. Efe neredesin? Efe ne yapıyorsun anneciğim burada?
Film izliyorum.
Efe Kral Şakir'i sen izliyorsun anladım. Bu ne? Kral Şakir'in hangi bölümü bu böyle ya?
Şey, yeni.
Ha? Ama Efe bildiğin mama sandalyesindesin oğlum. Bu
Burada, burası çok rahat. Ben hep burada oturacağım.
anneciğim bu Emir'in mama sandalyesi biliyorsun değil mi?
Ben burada kalacağım.
Efe inmen lazım anne.
Yemeyeceğim.
Efe in oradan.
Yemeyeceğim.
Efe oradan in dedim sana. Çabuk birazdan geliyorum, oradan inmiş ol. Emir'i tek bıraktım çünkü. Çabuk oradan in. Anneciğim ne yaptın annem? Ama o sütü sen patlatabilirsin biliyor musun? Ver bakalım anneye. Dur anne bu sütü alsın. Anne bunu kaldırsın. Tamam mı Emir? Ondan sonra sen tutun.
Kaldıralım bunu buraya. Dolabı da kapatalım. Gel bakalım abinin yanına gidelim. Hadi yürü. Aferin Emir'e. Aferin Emir'e. Emir yürüyor abisinin yanına. Emir geldi abinin yanına. Bak abi ne yapıyor orada Emir bak. Bak abi ne yapıyor orada? Senin mama sandalyene oturmuş abi. Gördün mü abi? Gel. Aferin Emir'e. Emir yürümeyi öğreniyor abisi. Efe kalk hadi oradan. İn dedim sana oradan. Efe çok ayıp. Emir abi inmiyor oğlum. İnmiyor abin.
Emin oyuncakları çok iyiymiş.
Hadi oradan in artık. Çabuk inmelisin oradan Efe. Efe diyorum. Sana diyorum. İn dedim anneciğim.
Yine biliyorum.
Nasıl inemiyorsun? <gasps> Sıkıştın mı? Eyvah eyvah, ne yapacağız şimdi? Hadi in bakayım, nasıl oturduysan öyle iniyorsun hemen. Efe. Ne oldu?
Bilmiyor.
Yardım edeyim mi? Ne yapacaksın? Dur ben sana yardım edeyim, gel. Hadi çık bakayım annem oradan. Çık çık çık. Bir daha da ne yapacaksın? Ne yapacaksın annem?
Emir'in oyuncaklarını bazen bineceğim, bazen bineceğim.
Hayır anneciğim, binmeyeceksin Emir'in oyuncaklarına binmek yok diyorum sana. Tamam mı? Sen de abiye izin verme, tamam mı anne?
Anne çikolata getirsene biraz yerim.
Tamam bekle, getireyim size çikolata. Emir'e de yedir ama, tamam mı?
Ama.
Tamam. Hadi ben getireyim. Şuradan çikolata alayım. Efe sıkma çikolata seviyordu. Emir'e götürsem mi? Emir'e de top... Heh, Efe'nin sevdiği burada. Efe aslında bunu da seviyor. Ozmo'yu da seviyor ama Choco Krem'inkini daha çok seviyordu. O yüzden onu götüreyim Efe'ye. Emir'e, Emir'e de bir tane şeker götürelim. Emir sever. Tamam. Getirdim. Emir'e bir topi top. Ay çok heyecanlandı abisi. Sana da bir çikolata. Tamam mı annem?